Merhaba, ben Turan Kulakoğlu, meslek dersleri öğretmeniyim. Bugün sizlere iş pedagojisi kursu kapsamında iş kazaları ve meslek hastalıkları konusunda temel bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle iş kazalarının özellikleri ve nedenlerine bakalım. Olayların planlandığı akışta yürümemesi, kişilerin yaralanmalarına, sakat kalmalarına ve ölmelerine sebebiyet veren olaya kaza denilmektedir. Bir kaza olayı 5 temel nedenin arka arkaya dizilmesi sonucu meydana gelir. Bu 5 faktöre kaza zinciri denmektedir. Bu faktörler insanın doğal yapısı, kişisel kusurlar, tehlikeli davranışlar ve tehlikeli durumlar, kaza olayı, yaralanma şeklinde sıralanmaktadır. İş kazasının nedenleri tehlikeli durumlar ve tehlikeli davranışlar olarak iki ana başlıkta sınıflandırılır. Tehlikeli durumlara şu örnekleri verebiliriz. Uygun olmayan iş organizasyonu, uygun olmayan aydınlatma, havalandırma ve termal konfor, uygun olmayan zemin, güvensiz ekipman, tehlikeli maddelerin uygunsuz depolanması, titreşim, gürültü ve radyasyon maruziyeti. Tehlikeli davranışları ise sağlık ve güvenlik işaretlerini dikkate almama, çalışma talimatlarına uymama, iş yerinde gereksiz davranışta bulunma, izinsiz çalışma, uygun olmayan iş ekipmanı kullanma, kişisel koruyucu donanım kullanmamak veya hatalı kullanmak örnek olarak verilebilir. İş kazalarının %88'i tehlikeli davranışlardan, %10'u tehlikeli durumlardan, %2'si ise kaçınılmaz veya sebebi bilinmeyen hareketlerden kaynaklanmaktadır. Uluslararası Çalışma Örgütü verilerine göre dünyada her yıl yaklaşık 120 milyon iş kazası meydana gelmekte ve bunun 210 bini ölümle sonuçlanmaktadır. Sosyal Güvenlik Kurumu kayıtlarına göre ülkemizde günde 200'e yakın iş kazası olmakta, İş kazası sonucu ortalama 3-4 çalışan hayatını kaybetmekte ve ortalama 5 kişi de iş göremez hale gelmektedir. Ülkemizde ölümlü iş kazalarının yaşandığı sektörlerin başında maden, inşaat ve metal sektörleri gelmektedir. Ülkemizde en sık görülen ölüme ve yaralanmaya neden olan olaylara bakıldığında ilk sıralarda yer alan kaza nedenleri şunlardır. Kişilerin düşmesi sonucu oluşan kazalar, bir makinanın, taşıma aracının kontrolden çıkması sonucu oluşan kazalar, alet ya da ekipmanın neden olduğu kayma, düşme, kırılma sonucu oluşan kazalar. Yine istatistik verilere göre iş kazası genellikle yaş gruplarına göre dağılımda 25-29 yaş arası, saat dilimine göre ise 11 ila 11.59 saatler arasında meydana gelmektedir.
Çalışanların iş kazası nedeniyle en çok zarar gören organlarına baktığımızda %15 ile kafa bölgesi, %8 ile gözler, %10 ile gövde, %3 ile kollar, %15 ile eller, %15 ile bacaklar ve %34 ile ayaklar zarar görmektedir. İşten kaynaklı yaralanmalar ve ölümler sadece çalışanların ve ailelerinin zarar görmesine değil, aynı zamanda birey, işletme, devlet ve tüm toplumun ekonomik maliyetlere katlanmasına neden olmaktadır. İş kazalarının işverenlere getirdiği maliyetler şunlardır. Zamanında teslim edilmeyen işler nedeniyle yaşanan kayıplar, sağlık giderleri ve tazminat ödemeleri, zarar gören makine ve ekipmanın tamiri veya yenilenmesi, üretimin azalması ya da durması, diğer çalışanların morali üzerinde olumsuz etki oluşması şeklinde sıralayabiliriz. İş kazaları ve meslek hastalıkları sonucu meydana gelen dolaylı ve dolaysız maliyetlere örnek olarak görseldeki buzdağı örneğini verebiliriz. Görselde gördüğümüz gibi buzdağın üst kısmı dolaysız maliyetleri, buzdağın alt kısmı ise dolaylı maliyetleri göstermektedir. Dolaysız görünür maliyetler, tıbbi maliyetler, sigortaya ödenen maliyetler, tazminat maliyetleri şeklindedir. Dolaysız görünmez maliyetler ise genellikle iş kazası sonucunda hemen ve önceden hesaplanamayan uzun zaman içerisinde oluşan maliyetlerdir. Bu maliyetler iş günü ve iş gücü kaybı, mahkeme masrafları, bina, makina, alet, teçhizat, üretim veya üründeki hasarın maliyetleri, sipariş kayıpları, verimin düşmesinin maliyeti, çalışanlardaki moral bozukluğunun getirdiği maliyet, şirketin itibar kaybı şeklinde özetleyebiliriz. İş kazalarının önlenmesine yönelik işveren ve çalışanların hak ve yükümlülüklerine bakacak olursak, iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili düzenlemelerden en önemlileri şunlardır. İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu, Sosyal Sigortalar Kanunu, İş Kanunu ve Borçlar Kanunu. İş yerlerinde yaşanabilecek iş kazalarının önlenmesine yönelik yapılacak düzenlemelere İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nda yer verilmiştir. İş kazalarının önlenmesi konusunda işveren ve çalışanların en önemli görevleri başlıklar halinde şöyle özetleyebiliriz.
İşverenin yükümlülükleri iş yerinde iş sağlığı ve güvenliği organizasyonunun yapılmasını sağlamak, gerekli araç, gereç ve ekipmanın temin edilmesini sağlamak, risk değerlendirmesiyle ilgili kontrol ve ölçümlerin yapılmasını sağlamak, çalışanlara iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili eğitim verilmesi, iş sağlığı ve güvenliği konusunda çalışan temsilcisinin görevlendirilmesi. Çalışanların yükümlülüklerine bakacak olursak, kendilerinin ve diğer çalışanların sağlık ve güvenliklerini tehlikeye düşürmemek, iş yerinde makina, cihaz, araç, gereç, taşıma ve iş ekipmanı ile bunların güvenlik donanımlarını doğru olarak kullanmak, çıkarmamak ve değiştirmemek. Kendilerine sağlanan kişisel koruyucu donanımı doğru kullanmak ve korumak. İş yerinde sağlık ve güvenlik yönünden bir olumsuzluk tespit ettiklerinde işveren ve çalışan temsilcisine derhal haber vermek. İşveren ve çalışan temsilcisiyle işbirliği yapmak. İş kazasından sayılan haller Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nda detaylı olarak yer almaktadır. İş kazasının tanımına bakacak olursak, iş kazası sigortalının iş yerinde bulunduğu sırada işveren tarafından yürütülmekte olan iş dolayısıyla sigortalının işveren tarafından görevle başka bir yere gönderilmesi yüzünden asıl işini yapmaksızın geçen zamanlarda emziren kadın sigortalının çocuğuna süt vermek için ayrılan zamanlarda sigortalının işverence sağlanan bir taşıtla işin yapıldığı yere toplu olarak götürülüp getirilmesi sırasında meydana gelen ve sigortalıyı hemen veya sonradan bedenen ya da ruhen özre uğratan olaydır. Örneğin bir torna atölyesinde görevli olan ustanın işveren tarafından farklı bir amaçla diğer bir iş yerine gönderilmesi sırasında meydana gelen trafik kazasında yaralanması iş kazası olarak tanımlanmaktadır. İşverenlerin iş kazası sonrasındaki yükümlülüklerine bakacak olursak, işverenin iş kazalarının sonuçlarına ilişkin yükümlülükleri yine Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu kapsamındadır. İş kazası sonucunda kazaya uğrayan kişiye maddi yardım yapılabilmesi için iş kazasının geçici iş göremezlik, daimi iş göremezlik veya ölüm ile sonuçlanması gerekir. Maddi yardım gerektiren başlıca ödeme şekilleri şunlardır. İlaç, tedavi giderleri, protez, çalışılmayan süre için ücret ödenmesi, cenaze masrafları, eş ve çocuklara maaş bağlanması ve tazminatlar şeklindedir.
Bir çalışanın iş kazası geçirmesi halinde işveren tarafından kazanın olduğu yerde bulunan kolluk kuvvetlerine derhal, Sosyal Güvenlik Kurumu'na ise en geç kazadan sonraki 3 iş günü içinde bildirimde bulunulması gerekmektedir. Kaza soruşturulması ve neden analizi yapmak, aynı tip ya da benzer kaza ve yaralanmanın yinelenmesini önlemek için hazırlanan basılı formlara ise kaza raporları denilmektedir. Çalışanların iş kazası ve meslek hastalığı sonrası sağlanan haklar, sosyal sigortalar ve genel sağlık sigortası kanununda detaylı olarak yer almaktadır. Çalışanlara verilen söz konusu haklar şunlardır. Geçici iş göremezlik süresince günlük geçici iş göremezlik ödeneği verilmesi, sürekli iş göremezlik geliri bağlanması, ölen sigortalının hak sahiplerine gelir bağlanması, gelir bağlanmış kız çocuklarına evlenme ödeneği verilmesi, ölen sigortalı için cenaze ödeneği verilmesi, emzirme ödeneği verilmesi şeklindedir. Evet, meslek hastalıklarının özellikleri ve nedenlerine bakalım. Meslek hastalığı tekrarlanan maruziyetler sonucu ortaya çıkar. Meslek hastalığı oluşumunda yapılan iş ile hastalık arasında nedensel bir bağlantı vardır. Örneğin kurşun zehirlenmesi kurşun kullanılan iş yerlerindeki çalışanlara özgü bir meslek hastalığıdır. Meslek hastalıklarına neden olan etkenleri şu şekilde sınıflandırabiliriz. Kimyasal etkenler, fiziksel etkenler, biyolojik etkenler, psikolojik etkenler, ergonomiye özensizlikten kaynaklanan etkenler şeklindedir. Meslek hastalıkları Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından 5 grupta sınıflandırılır. Bu gruplar: A grubu kimyasal maddelerle olan meslek hastalıklarını, B grubu mesleki cilt hastalıklarını, C grubu mesleki solunum sistemi hastalıklarını, D grubu mesleki bulaşıcı hastalıkları, E grubu fiziksel etkenlerle olan meslek hastalıkları şeklindedir. Meslek hastalıklarının tipleri ve sınıflandırılması nedensellik bağının kurulmasına ve hastalığın işin yürütüm şartlarından kaynaklı olup olmadığının anlaşılmasına yardımcı olması açısından önem taşımaktadır. Uluslararası Çalışma Örgütü'ne göre ülkelerin gayri safi milli hasılasının %4'ü iş kazası ve meslek hastalıkları nedeniyle kaybolmaktadır. İş yerlerinin ise karının %5 ila 15'i iş kazaları ve meslek hastalıkları nedeniyle yok olmaktadır.
Dünya Sağlık Örgütü'ne göre sağlık sadece hastalık ve sakatlığın olmaması değil, fiziksel, ruhsal ve sosyal yönden tam bir iyilik halidir. Uluslararası Çalışma Örgütü ve Dünya Sağlık Örgütü Ortak Komitesi'nin iş sağlığı tanımı ise şu şekildedir. Bütün mesleklerde çalışanların bedensel, ruhsal ve sosyal yönden iyilik hallerini sürdürme ve daha üst düzeylere çıkarma çalışmalarıdır. Meslek hastalıklarına karşı alınacak önlemler toplu korunma, kişisel korunma ve tıbbi korunma şeklinde 3 tanedir. Toplu korunma, hastalıkların risk ve nedensel etmenlerini kontrol ederek hastalık başlamadan önce önlemektir. Kişisel korunma, hastalıkların erkenden saptanarak tedavi edilmesi ve ciddi sonuçların azaltılmasıdır. Tıbbi korunma, önceden oluşan hastalığın ilerlemesinin ve komplikasyonların azaltılmasıdır. Sağlık muayenelerinin amaçları ise meslek hastalıkları ve iş kazalarını önleme, çalışma ortamındaki sağlık risklerinin diğer çalışanlara yayılımını önleme, sağlığı geliştirmedir. Meslek hastalığının teşhisi sonrasında yapılacak işlemler, bildirimde bulunmak, itiraz etme hakkı, iş kazası, meslek hastalığı, hastalık ve analık sigortasından sağlanan haklar, kayıt, inceleme, araştırma ve rapor düzenleme, sağlık gözetimi, risk değerlendirmesinin yenilenmesi, eğitim ve rehabilitasyon şeklindedir. Bugün sizlere iş pedagojisi kursu kapsamında iş kazaları ve meslek hastalıkları konusunda temel bilgiler vermeye çalıştım. Sizlere güvenli ve sağlıklı günler dilerim.